Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda hakem oluyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek, neler yaşayacağız. Bu oyun normalde telefon oyunu, Android'de var. Ben de bilgisayara Google Play'i indirip hemen bir oynayayım dedim. Oyunu çok merak ettim. Haydi o zaman oynanışa geçelim. Evet, karakterini seç. Şu ortadaki iyi gibi. Tamam diyelim. Lig Türkiye Ligi olsun. İsim Eyyamcı Baba. Amasya Bayburt. Takip edelim abi. Aha, faul. Oynat bakayım. Oo, abi şu oyuncuya sarı kart. Top Bayburt'ta. Doğru karar vermişiz. Aa, adamlar gol attı. Aha. Oo. Oo, adamın suratına bastı lan. Yuh. Şuna sarı. Şuna kırmızı abi, adamın suratına bastı. Top Amasya'da. Lan ne olmuş? Ne olmuş oğlum? Anlamadım. Golü mü soruyor? Ben burada nasıl göreceğim ki? Ha, şöyle görürüz. Yani gol gibi ya. Gol ya. Gol gol. Gol. Doğru gol. Git la git la git la. Heh. Sarı kart. Sarı kart bu ya. Şuna sarı abi. Tamam abi, ikinci maçı da bitirdik. Güzel abi. Maçımızı bitirdik. Amasya Bayburt maçı. Aha, faul oldu. Oha! Yok artık. Oğlum bu nasıl hareket? Baba sana kırmızı ya. Kütahya'ya ver topu. Arkadan diz atıyor adama ya. Böyle bir şey var mı? Aha, bir şeyler oldu orada. Oy, gole bak. Bunda ne var ki? Onu anlamadım ben. Ne var bunda? Ha, offside var mı yok mu diye soruyor. Lan hiç dikkat etmedim ki. Offside ya. Offside. Allah, yanlış karar verdik. Lan ne güzel de gol atmıştı adam. <laughs> Neyse. Ha, bir şey oldu yine. Tamam, gol. Aa, adamı itti. Sana kırmızı. Maraş'a ver top. Gol ya. Aha, kavga çıktı. Vallahi kavga çıktı. Lan bu nasıl bir maç oldu? Bunda bir şey yok ya. Bir şey yok bunda. Lan hangisi faul yaptı? İkisi de yapmadı. Devam ya, bunda bir şey yok. Ha, bir şeyler oldu yine. Oo. Oo, direkt kırmızı. Karşıya ver topu, penaltı. Abi öyle müdahale yapılmaz. O nasıl bir müdahale? Ha, yine bir şeyler oldu orada. Kırmızı. Sarı kart var mı bunun? Tamam, bir sarı kart daha. Karşıyaka serbest vuruş. Ha, bir şey oldu. Oo. <laughs> Lan bu neydi? Oğlum ne yaptın? Şuna kırmızı. Şuna da kırmızı. Ne oldu oğlum az önce? <laughs> Bursa Mardin. Aa bir şey oldu. Çıkarmış ya çizgiden. Var edelim. Eliyle çıkarmış. Bak görmedim ha ben. Oha görmemiştim valla. Hangi sen sana kırmızı ya. Lan eliyle çıkardığını ben görmedim ha. Oha VAR'a gitmese göremeyeceğiz. Aha yine bir şey oldu. Koş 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 koş. Lan yetişemiyorum, hızım yok ki. Oy gole bak. Ama offside mı? Ha. Offside'dir herhalde ya. Offside offside. Offside abi. Doğru bak. Aha lan koşamıyorum dur. Dur koşamıyorum. Aa, dirsek atmış. Baba sana sarı kart. Bursa'ya ver topu ya. Muğla Zonguldak. Haydi bakalım. Abi şu oha oraya nasıl koşayım? Dur dur. Yuh. Gol yok, gol yok. <clears throat> Gol yok. Sarı kart. Aha ne oldu? Gol gol. Bir şey yok bunda. Lan nasıl? Bahçe Spor, Saray Spor. Fenerbahçe Galatasaray maçı. Ben bir Fenerli olarak bu maçta şov yapmayı planladım şu an. Bicime gidelim ama. Evet, Fenerbahçe Galatasaray maçı. Haydi bakalım. Aha bir şey oldu. Dur dur. Gol ya. Gol gol, sıkıntı yok. Gol gol. Değilmiş ama gol ya. Sıkıntı yok. Oha ta orada ne oldu oğlum? Dur lan. Dur yetişemedim. Ananı satayım yetişemedim. Aha telefon çalıyor. Kabul et. Sarayspor takımına bir adet sarı kart göster. Yok abi. <laughs> Reddet. O kadar da değil hocam. O kadar da değil. Aha ne oldu lan? Oğlum kim kime vurdu? Kim kime vurdu anlamadım. Bir daha izleyelim bakayım. Tamam. Faulü... Yok faul yapmıyor. Fenerli oyuncu dirsek atıyor. Kırmızı abi. Aha. Ne oldu? Bakalım. Offside, offside. Net offside. Maç 1-1 bitti. Uzatma var mı? Uzatma da olsaymış ya keşke. Uzatma yok. Sonraki lig. Aha paket var. 100 gold 5 enerji. Sağ ol ya, Allah razı olsun. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Bence eğlenceli bir video oldu. Oyun telefonda bilgisayarda yok ama gayet eğlenceliymiş. Eğer videoyu buraya kadar izleyip beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.